Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Pencereler Risalesi mütalasında kaldığımız yerden devam edeceğiz inşallah. Başlamadan önce Ramazan-ı Şerif'in son günlerindeyiz. Cenab-ı Hak Kadir Gecesi'ni ihya eden, Ramazan-ı Şerif'in gecelerini ihya eden ve her bir gecesini her birimiz hakkında Kadir Gecesi'nin kıymetinde ve kutsiyetinde eylemesini Cenab-ı Hak'tan tazarru ve niyaz ediyoruz. İnşallah bu duamızı Cenab-ı Hak dualarımızı birleştirerek içine dahil eder ve kabul eder. Bu duayla birlikte inşallah kaldığımız 15. pencereden devam ediyoruz. 15. pencere اَلَّذ۪ي أَحْسَنَ كُلَّ شَيْءٍ خَلَقَهُ. O Allah ki yarattığı her şeyi en güzel surette yaptı. Sırrınca her şeye o şeyin kabiliyeti mahiyetine göre kemal-i mizan ve intizam ile biçilip, hüsnü sanat ile tertip edilip, en kısa yolda, en güzel bir surette, en hafif bir tarzda, istimalce en kolay bir şekilde, mesela kuşların elbiselerine ve her vakit tüylerini kolayca oynatmalarına ve istimal etmelerine bak. Şimdi burada Hazreti Üstad kısaca aslında vücut vermekten bahsediyor. Yani bir şeyi var etmekten, yaratmaktan bahsediyor. Fakat bu öyle bir yaratış ki, her şeyin mahiyetine uygun bir yaratış. Bu öyle bir mahiyet ki bu mahiyet her bir mevcudun, her bir şeyin mahiyetine verilen kendisine mahsus kabiliyetler var. Cenab-ı Hak her bir varlığın mahiyetine o varlığa münasip kabiliyetler yerleştirmiş. İşte Cenab-ı Hak her bir şeyin mahiyetindeki kabiliyetlere münasip bir surette onlara bir vücut veriyor. Hüsnü sanat ile onları tertip ediyor. Neyi tertip ediyor? Cenab-ı Hak o kabiliyetleri tertip ediyor. O vücudu ve o vücutta görünen eserleri Cenab-ı Hak tertip ediyor. Ve bu vücudu da en kısa bir yolda, en kısa bir şekilde yaratıyor. En güzel bir surette ona bir vücut veriyor. En hafif bir tarzda bu vücudu veriyor. Ve o mahluk da, o varlık da, o mevcut da kendisinin mahiyetindeki kabiliyetlere uygun icat edilmiş, kendisi için icat edilmiş o vücudunu, o varlığını en güzel bir surette kullanacak şekilde kendisine veriliyor. Şimdi burada Hazreti Üstad Her şeyin mahiyetinin kabiliyetine uygun bir vücudun, bir hüsnü sanatın, efendim en kısa yoldan, en güzel surette, en hafif tarzda, en kullanışlı, en elverişli tarzda verildiğini Hazreti Üstad bize izah ediyor ve bir örnekle işte kuşların elbiseleri olan tüylerini kullanmalarına bak, tüylerini oynatmalarına bir dikkat et. Ne kadar hafif oynattıklarını göreceksin diyor. Basit şekilde oynattıklarını göreceksin. O zaman biz bu kuş misali, kuşların misali üzerinden gidelim. Şimdi her bir kuşun, her bir kuş nev'inin ve hatta her bir ferdin mahiyetindeki kabiliyetler farklı farklı. Cenab-ı Hak her bir kuşun mahiyetindeki kabiliyetine uygun bir vücut onlara veriyor. Uygun o kabiliyetleri vücut sahasına çıkartıyor. Bilfiil onları kullanacak halde onları varlık sahasına çıkartıyor. Ama bu varlık sahasına çıkartırken onların bu mahiyetlerindeki kabiliyetlerine uygun vücudu onlara vererek onları varlık sahasına çıkartırken ne yapıyor? Dikkatle incelediğimizde, işte kuşlar üzerine baktığımızda gerçekten bu mahiyetteki kabiliyetlerin kemali mizan ve intizam ile biçildiğini çok rahat görebiliyoruz. Yani çok hassas bir ölçü, çok hassas bir düzen içerisinde bu vücudun, bu kabiliyetlerin vücut giyerek varlık alemine çıktığını görüyoruz. Ve tekrar o vücuda, o varlığa baktığımızda hüsnü sanatı üzerinde görüyoruz. Bugün kuşlara baktığımızda gerçekten üzerlerindeki o güzel sanatları insanları dikkatlerini çekiyor, kendisine aşık ettiriyor. Çok sevecen bir vaziyetleri var. Gerçekten insana baktığında maşallah, barekallah, subhanallah dedirtecek, Allahu Ekber dedirtecek çok güzel sanatlar var ve bu sanatların o varlığın üzerinde tertip edildiğini görüyoruz. Ve bu kuşların icadına baktığımızda, yaratışına, yaratılışlarına baktığımızda gerçekten en kısa yoldan, en güzel bir surette yaratıldığını görüyoruz. En hafif bir tarzda hiçbir zorlanma, aksama, gecikme olmadan yaratıldığını görüyoruz ve bu mahiyetteki kabiliyetlere uygun verilen vücudun ve özelliklerin çok kullanışlı, elverişli olduğunu, gerçekten çok kullanışa uygun bir surette yaratıldığını bizler görüyoruz burada. Belki burada mahiyet, kabiliyeti mahiyet derken yani mahiyet sorulabilir. Burada biz mahiyetten kastımız tasavvufta ayanı sabite, kelam ve felsefede biz buna mahiyet diyoruz. Mahiyetten kastımız bir şeyin ne olduğunu ifade eden mana. Yani mahiyet vücuttan önce gelir, var olmaktan önce gelir. İnsan varlık sahasına çıkmadan mahiyeti vardır.
Her şeyin mahiyeti vardır. Bu mahiyet şu anda hali hazırda olan varlıklar için söz konusu iken daha dünyaya gelmemiş varlıklar için de söz konusu. Yani varlık sahasına çıkmayanların mahiyetinden konuşabiliriz. Varlıkta olanların mahiyetin hakkında konuşabiliriz. Varlıktan gidenler hakkında da onların mahiyetinden konuşabiliriz. Öyleyse mahiyet vücuttan önce bulunan ve bir şeyin ne olduğunu gösteren manadır. İşte Cenab-ı Hak her şeyin mahiyetine ona uygun kabiliyetler veriyor ve zamanı geldiğinde de Cenab-ı Hak kudretiyle o mahiyetteki kabiliyeti vücut sahasına çıkarıyor, onu icat edip yaratıyor. Mahiyet Hazreti Üstad'ın ifadesiyle ilme bağlıdır. Bundan dolayı Hazreti Üstad dikkat ederseniz burada Alîm ismini kullanacak. Çünkü mahiyet ilme dayanır. Bir şeyin vücuda gelmeden önceki ne olduğunu, planı, programı, ruhu, esası manasında olduğunu bize gösterir. Dolayısıyla mahiyet ilme bağlı olduğu için her şeyin mahiyetini, her şeyin mahiyetinin kabiliyetini tayin etmek alim olan bir zatın eseridir. Dolayısıyla burada Hazreti Üstad Alîm ismini kullanacak ve bu mahiyeti ve o mahiyetteki kabiliyeti vücut sahasına çıkarmak kudretle olacağından dolayı, kudretin eseri olacağından dolayı Hazreti Üstad burada Kadîr ismini kullandı. Dolayısıyla bizim buradaki 5 satırlık manamız aslında iki kelimede özetleniyor. Biri Kadîr, biri Alîm isminin tecellisidir, taallukudur. Dolayısıyla burada Kadîr ismi her bir şeyin mahiyetini o mahiyetteki kabiliyetle beraber kemal-i mizan ve intizam ile hüsnü sanat içerisinde tertip ederek icat eder ve o kabiliyeti, o mevcut, vücut bulmadan önce ne olduğunu gösteren planını, programını Alîm isminin taallukuyla, ilim sıfatıyla olduğundan dolayı Hazreti Üstad da burada Alîm ismini kullanıyor ve buradaki mahiyet de o Alîm isminin bir taalluku, bir tecellisi olmuş oluyor. Şimdi devam edelim. Birinci delilimiz şu. Burada vücubu vücuda şehadet eden bir sani hakimin vücubu vücuduna ve Kadîr-i Alîm olduğuna şehadet eden birinci delilimiz her şeyin kabiliyeti mahiyetine uygun, kemal-i mizan ve intizam içerisinde biçilmesi, hüsnü sanat ile tertip edilmesi, en kısa yol, en güzel suret, en hafif tarzda ve en kullanışlı bir vaziyette yaratılmasıydı. Şimdi ikinci delilimiz de şu: hem israfsız, hikmetli, bir tarzda vücut vermek, suret giydirmek, eşya adedince diller ile bir sani hakimin vücubu vücuduna şehadet ve bir kadir-i alimi mutlaka işaret eder. Şimdi burada israfsız ve hikmetli vücut vermek. Evet, Cenab-ı Hak bir şeyi yaratıyor ama o yaratışında en küçük bir israf yok. Ne için? Çünkü kemal-i mizan ve intizam içerisinde yaratılıyor.
Ve Cenab-ı Hak alim olduğu için israfsız yaratıyor. Her şeyi yerli yerine koyuyor. Bununla beraber hikmetli, yani herhangi bir şeyin varlığında anlamsızlık yok. Her bir varlığın, her bir halinin, her bir tavrının, her bir kabiliyetin bir anlamı var, bir manası var, birçok manası var. Dolayısıyla Cenab-ı Hak alim-i mutlak olduğundan dolayı, hakim-i mutlak olduğundan dolayı o vücudu hikmetli bir tarzda, israfsız bir surette bize veriyor ki biz bunu zaten görüyoruz. Bununla beraber varlık sahasına bunu çıkardı ama suret de verdi Cenab-ı Hak. O eşyaya suret de verdi. Yani biz buna hüviyet, kimlik diyoruz. Bu suret onu bütün varlıklardan ayırt eden bir suret. Dolayısıyla yine burada ilme dayanıyor. O suret, o görünüş, o biçim, bir varlığın görünüşü, biçimi, sureti, kimliği, hüviyeti ancak alim-i mutlakla mümkün. Alim-i mutlakın eseri olmasıyla mümkün. Çünkü bütün varlıkları bilmeyen o varlığı onlardan ayrı bir suret, ayrı bir biçim, ayrı bir görünüşe sahip kılamaz. İşte her bir mevcudun kendisine mahsus bir sureti, bir biçimi, bir hüviyeti, kimliğe sahip olması, her bir şeyin varlığa çıkması, var olması ve bu varlığın ve bu suretin hikmetli ve israfsız olması varlıklar adedince, çünkü bunlar her bir varlık bunlara sahip, varlıklar adedince bir saniye hakimi bize gösteriyor. Bir saniye hakimi bize gösteriyor. Hikmetle yaratan bir zatı bana gösteriyor. Ama bu nasıl bir zat? Vücubu vücut sahibi bir zat. Kadîr-i Alîm olan ve mutlak manada her şeye gücü yeten, her şeye alim olan bir zata işaret ettiğini bize gösteriyor. Burada şimdi Hazreti Üstad mahiyetten bahsetti, hakikatten bahsetti ve hüviyetten bahsetti. Bir şey vücuda gelmeden önce onun ne olduğu sorusuna cevabımız mahiyettir. Ma huve, ma hiye, o nedir diye sorduğumuzda verdiğimiz cevap mahiyettir. Bu mahiyet kudretin eseriyle, kudretin taallukuyla, Cenab-ı Hakk'ın kudretiyle varlık sahasına çıkarsa biz bu sefer buna hakikat diyoruz. Yani mahiyet artık vücut giydi, varlık sahasına çıktı. Bizim zihnimizin dışında gerçek alemde artık var ve sabit bir varlık diyoruz biz buna. Peki bu varlık mahiyeti var, varlık sahasına çıktı ama peki bunu diğer varlıklardan ayırt eden bir hususiyet var mı? Evet var. Cenab-ı Hak ona bir suret verdi. İşte biz buna hüviyet diyoruz. Demek hüviyet eşyanın suretidir.
eşyayı diğer varlıklardan ayırt eden hususiyetlerdir. Eğer biz bu hüviyeti düşünmeyecek olursak, sadece varlığını düşünecek olursak o zaman eşyanın hakikatinden bahsediyoruz. Biz eşyanın suretini de düşünmek istemiyoruz, hakikatini de düşünmek istemiyoruz. O zaman biz onun mahiyetini, onun ne olduğunu tasavvur edebiliriz. İster olsun, ister olmasın. Dolayısıyla bir varlığın mahiyetinden konuşmak için bunun var olması gerekmiyor. Mahiyeti olması kafi, vücut sahasında olması gerekmiyor. Ama bir varlığın, bir şeyin hakikatinden konuşacaksak onun kesinlikle varlık sahasında olması gerekiyor. Eğer bir şeyin hüviyetinden konuşacak olursak onun yine varlık sahasında olması gerekiyor. İşte burada Hazreti Üstad bizim burada anlatmak istediğimiz bütün manayı Hakîm, Kadîr, Alîm isimlerinde özetledi. Hatırlarsanız daha önceki derslerimizde Hazreti Üstad'ın Esma-i Hüsna'yı özellikle Risale-i Nur'larda tesadüfen, rastgele veya sevap niyetiyle buraya koymadığını, manaya muvafık bu mananın çekirdekleri, aslı esası, bu bütün mananın menbaı, merci, kaynağı olan isimleri bize gösterdi. Burada Hazreti Üstad bu isimleri kullanmakla beraber şimdi istersen şeye geçelim biz bunun manasına, yani mantığına, metodolojisine geçelim. Burada her zaman dediğimiz gibi Hazreti Üstad önce Nas'ı kabul etti ve burada akli deliller ile bu Nas'ı bize ispat etti. Burada müşahede-i alem var. İşte ne var? Kuşların müşahedesi var bir örnek üzerinden. Bütün eşya incelenmiş, yani bakılmış, nazar edilmiş, tefekkür edilmiş ve bunların kemali mizan ve intizam ile hüsnü sanat içerisinde efendim kısa yoldan, güzel bir surette, hafif bir tarzda, istimalce en kolay bir surette yaratıldığını müşahede ediyor ve bu müşahede ile Sani Hakim'in vücubu vücuduna ve onun kadir ve alim olduğuna istidlal ediyor Hazreti Üstad. Bu bir. İkincisi eserden müessire gidiş var. Burada hatta o esere bir üstadımız misal vermiş. Kuşların elbiselerine ve her vakit tüylerini kolayca oynatmalarına misal vermiş. Ortada bir eser var. Bu eser nasıl bir eser? Kendisine verilen vücut ve özellikleri kolayca kullanabilen bir eser. En hafif bir surette, en güzel bir surette, en kısa bir yolda hüsnü sanat ile tertip edilmiş ve kemali mizan ve intizam ile yaratılmış bir eser var. O zaman böyle bir eser varsa Ve bu eser fiillerle meydana geldiyse, fiille meydana geldiyse o zaman bu eserin bir müessiri olması lazım geliyor. Bir müessiri olması lazım geliyor. İşte o müessir de Sani Hakim'dir, Kadîr-i Alîm'dir burada diyoruz. Ve burada şu var, aslında burada hudus delili de var aynı zamanda. Çünkü hudus bir şeyin sonradan oldu, yani yok idi, var oldu. Şimdi burada eşyanın mahiyetindeki kabiliyetlerin vücut verilmesi, suret giydirilmesi, bunlar hep sonradan bizim de müşahede ile gördüğümüz hakikatler. Eğer bir eşya sonradan vücut giyiyorsa, yani bunun bir doğum tarihi varsa, bir varlık sahasına çıkışının başı varsa, diyoruz ki madem bu hadistir, öyleyse kendi kendine icat edemez. Bu hadisin sonradan olan bu varlığı sonradan ortaya çıkaracak bir zat lazım. Her hadise bir muhdis lazım. Onu ortaya çıkaracak bir zat lazım. O hadis de Sani Hakim ve Kadîr-i Alîm olması lazım. Eserlerin özelliklerinden yola çıkıyoruz. Bu ise ancak Cenab-ı Hak olabilir diye istidlal ediyoruz. Bir de burada bakınız vücut verilmiş, varlık sahasına çıkarılmış, suret giydirilmiş. Peki bunun varlığını yokluğuna tercih eden sebep nedir? Halbuki var olmak ve yok olmak arasında müteredditti, eşitti. Yani bir varlığın varlığı ve yokluğu, varlığa çıkması veya yoklukta kalması kendisine nispetle eşitti. Peki bu varlık niçin varlık sahasına çıktı? Bunu varlığa çıkaran sebep ve illet neydi? Bunun varlığını yokluğuna tercih ettiren sebep neydi? Daha önceki derslerimizde hatırlarsanız her iki gözü eşit olan terazinin eğer bir gözüne bir oynama varsa, hiçbir sebep yokken oynama varsa bu dışarıdan bir müdahalenin olduğunu bize gösteriyordu. İşte varlığı ve yokluğu eşit olan, mümkün olan bu varlıklar şimdi mahiyetlerine bir vücut giydirilmiş, varlık sahasına çıkarılmış ve bu varlığa bir de suret giydirilmiş. O zaman diyoruz ki vücudunu ademine, varlığını yokluğuna tercih eden bir müreccih olması gerekiyor. Bunun suretini, hüviyetini yokluğuna tercih eden bir müreccih olması gerekiyor. O zaman diyoruz ki madem bu eşya mümkündür ve bu eşya varlık sahasına çıkmış ve bunun varlığını yokluğuna tercih eden bir zat olması lazım. O zaman diyoruz ki her mümkünün bir müreccihi olması gerekir ve o müreccih de Sani Hakim, bir Kadîr-i Alîm olması lazım gelir diye burada aynı zamanda imkan deliline de intikal etmiş oluruz. Hulasa kısaca burada yani 15. pencereye bir başlık koymamız gerekseydi, Cenab-ı Hakk'ın eşyanın mahiyetinin vücut bulması, vücut ve hüviyet başlığını belki koyabilirdik. Sizler farklı farklı düşünebilirsiniz. Veya Cenab-ı Hakk'ın şöyle bir başlık da olabilirdi. Yaratışının, Cenab-ı Hakk'ın eşyayı yaratmasının güzelliği, her şeyi güzel yarattı. Ve böyle bir örnek de başlık olabilirdi. Bu 15. pencerenin hulasası Hakîm, Kadîr, Alîm isminin taalluklarıdır. Biz burada Alîm isminin taalluku olan mahiyeti, Kadîr isminin taalluku olan vücut ve suret vermeyi, Hakîm isminin taalluku olan israfsız ve hikmetli kemal-i mizan ve intizam dairesinde hüsnü sanat içerisinde bunu yapmayı ve Halik dediğimiz yok idi, onları var eden bir sani, efendim varlıklarını yokluklarına tercih eden bir müreccih manasındaki sani ismi şerifleriyle hulasa yapabiliriz. Cenab-ı Hak bir sonraki dersimizde buluşturmak ve görüştürmek ümidiyle Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.